İnsanlar hayatları boyunca mutlu, sinirli, üzgün, aşık bir sürü duygu haline girip çeşitli duygulara bürünüyorlar ve bazen hayatımızda hiç hatırlamak istemeyeceğimiz, hafızamızdan tamamen çıkarmak isteyeceğimiz bir anı defteri oluşuyor veya istemediğimiz kişiler hayatımıza giriyor ya da çıkıyor. Bu anılar için gerek kötü bir ilişki olsun gerek ölüm gibi en sevdiğimiz insanı kaybettiğimiz zaman olsun bir insanın hatırlamak istemeyeceği en kötü zamanları örnek verebiliriz. Ayrıca bu defter beynimizin içinde sayfalarca yer kapladığı yetmiyormuş gibi bir de olur olmadık yerde açılıp kendini bize okutmakta da geri kalmıyor. Peki biz bu kötü veya hatırlamak istemediğimiz anılarımızı tamamen yakıp yok edemez miyiz? Aslında bunu gerçekleştirmek imkansız değil. Ancak bu unutma bildiğimiz unutma olarak nitelendirilemez. Bu noktada bahsettiğimiz anıların aslında üzerine gidip, beyinde onları önemsizleştirmek gerekiyor. Yani kişinin unutmasına yardımcı olmak için anıların beyinde çözümlenmesi gerekiyor. Çünkü hafıza dediğimiz şey bir labirent gibi karmaşık bir yapı. Haydi başlayalım. Unutmayı başarmak için önce hafızayı tanımamız gerekiyor. Duygusal olarak yoğun yaşadığımız anılar, beynin amigdala adını verdiğimiz bölgesinde saklanır. Buradaki anılar yaşadığımız hayal kırıklıkları, aşk acıları, korkularımız, üzüntülerimiz, öfkelerimiz gibi aslında duygusal yoğunluğu yüksek olan anılardır. Özetle bu anıların barındığı eve amigdala adı verilir. Aslında insan beyni bilgisayarlardaki gibi bilgiyi hafızaya atıp, kalıcı olarak depolama görevi görmediği gibi çöp kutusuna taşıyıp bir anda da silemiyor. İnsanlar yeni bir bilgi öğrendiğinde veya onları fazlasıyla etkileyen bir olay yaşadıklarında, bunu genellikle kafalarında sürekli olarak geçirirler ve beyinlerinde pekiştirirler. Bu tekrarlama ve pekiştirme süreci aslında anıyı hafızamıza bir çivi misali çakmakta ve çıkarmasını da bir hayli zor hale getirmektedir. Peki bu anıları tamamen yok etmek için ne yapmalıyız? Bir anıyı anı yapan bağlamlardan kurtulmaya çalışmamız gerekiyor. Mesela çok sevdiğiniz ama bir daha konuşmayacağınız kişiyi unutmak istiyorsunuz. Onunla izlediğiniz filmleri uzun süre izlemeyin. Onunla yürüdüğünüz sokakları uzun bir süre yürümeyin. Onunla dinlediğiniz müzikleri uzun süre dinlemeyin. Rutininizi değiştirin, mesela bir süre farklı bir hayat yaşayın. Belli mi olur, belki yeni bir hayat inşa eder ve daha mutlu olursunuz. Peki unutmayı psikolojide nasıl yapabiliriz? Bilişsel davranışçı terapi bu noktada işe yarayabilir. BDP denen bu yöntem kişiye fayda sağlamayan bilişsel bozulmalara odaklanıp, bu bozulmaları değiştirmeye odaklanır. Kişinin günlük yaşantısında karşısında çıkan psikolojik problemlerini aşması için strateji geliştirmesine yardımcı olur. Özetle bu süreç hafızayla ilişkili olan duygusal tepkileri ve düşünceleri değiştirmeye çalışan bir yöntemdir. Bir de beyin resetleme programına bakalım.
Aslında videoya girerken hepinizin aklına gelen olay bu oldu biliyorum. Eternal Sunshine of the Spotless Mind filminde olduğu gibi bir unutma tabii ki mümkün değil, ancak burada yapılan işlem beyine kısa kısa gönderilen ultrasonik dalgalarla beyinde en derinde bulunana amigdala bölgesini uyararak serotonin ve dopamine maddelerinin artırılması ve yok edilmesi istenen anıların veya kişinin kişide önemsiz olarak hatırlayıp öyle algılamasına yardımcı olması denilebilir. Yani özetle silinmek istenen anının kişi için değersiz hale getirilmeye çalışılmasıdır. Tabii tıp alanı tıpkı bilgisayarlara format atar gibi hafızayı resetlemeyi henüz keşfedemedi. Ama gelecekte bunu yapacak teknoloji neden olmasın değil mi? Bana sorarsanız ne kadar acı olursa olsun unutmak dünyanın en kötü şeyi aslında. Yaşadığımız her deneyim gelecekte daha az üzülmemizde bize yardımcı olan küçük destekçilerimizdir. Olaya bir de bu açıdan bakmak lazım. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayınız. Yakında tekrar görüşmek üzere.